Sayın Başbakan, Yakın Doğu Üniversitesi'nin değerli kurucu rektörü ve Sayın Rektör, değerli bakan arkadaşlarım, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin değerli bakanları, değerli hocalarım, değerli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri böyle anlamlı bir günde gerçekten beni çok ama çok heyecanlandıran böyle bir açılış töreninde en kalbi duygularla selamlıyorum. Peşinen birkaç tespitimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi, önce kurucu rektörümüz Suat Bey'i huzurlarınızda anavatanın bir evladı olarak, yavru vatanın bir evladı olarak kutluyorum, tebrik ediyorum, alkışlıyorum. Şu kampüste nereden başlanmış, nereye gelinmiş bunu gördüm. Bunu görünce gerçekten duygulandım. Bir kişi azmettiği zaman neler yapabilir? Bunun en güzel örneğini burada sağ olsun Suat Bey vermiş durumda. Bu mücadelesini de etrafın bir şantiye halinde olduğunu görünce artarak devam ettiğini de görüyoruz. Hele hele şu anda burada 17.000 öğrencinin olduğunu öğrendiğimde ayrı bir mutluluğun içerisine girdim. Şu anda anavatanda bile özel üniversitelerde 17.000 öğrencisi olan yok. Bu ayrıca takdire şayan. Bu da örnek olsun diyorum, ibret olsun diyorum. Tabii bir başka önemli yanı daha var. O da ilk defa bir tıp fakültesinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kuruluyor olması bizler için iftihar vesilesi. Çünkü artık Kuzey Kıbrıs kendi doktorunu kendisi burada inanıyorum ki yetiştirecek. Ve güçlü bir hastaneye sahip olmak suretiyle de artık benim Kuzey Kıbrıs'ta yaşayan Türk kardeşlerim Sağa sola gitme zorluğunda, zorunluluğunda kalmayacak. Çünkü burada her şeyiyle mükemmel bir hastaneye 10 yıl içinde en geç inşallah sahip olacak. Bundan dolayı da ayrıca kutluyorum. Şu andaki rektörümüzü de ayrıca tebrik ediyorum. Gerçekten konuşması bizler için bir ders niteliğindeydi. Bir ufuk açıcı ders niteliğindeydi. Yakın Doğu Üniversitesi'nin tabii böyle bir rektöre sahip olması ayrı bir mutluluk. Bundan dolayı hocama da özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Başarılarının artarak devamını diliyorum. Tabii tıp fakültesi ile alakalı şu anda Hacettepe Üniversitesi ile birlikte bir adım atılıyor. Dolayısıyla Hacettepe Üniversitesi'nin de yönetimine özellikle bundan dolayı teşekkür ediyorum. Çünkü böyle bir dayanışmayı göstererek burada tıp fakültesinin kurulmasını sağlama noktasındaki azim, gayret, o da her türlü takdirin üzerinde. Bundan dolayı tekrar şükranlarımı ifade ediyorum. Bugün 34. Barış ve Özgürlük Bayramı'nı aynı zamanda Türkiye, Kuzey Kıbrıs'ta kutladık, kutluyoruz. Ve az önce Başbakanımızı dinledik, Başbakan Yardımcımızı dinledik. Tabii gönül hep şunu arzu ediyor. Bizler birlik beraberlik içerisinde olduğumuz sürece bizi kimse yıkamaz. Bizler birlik beraberlik içinde olduğumuz sürece bu gördüğünüz eserler böyle yükseldiği sürece bizim egemenlik haklarımız üzerinde kimse bir tasarrufta bulunamaz. Değerli arkadaşlarım, egemenlik hakları üzerinde tasarrufta bulunulmasına zemin hazırlanan bir ülkede bu eserler, bu abideler yükselir mi? Dün yollar açtık. Yeni yapılan su ile ilgili isale hatlarının açılışlarını yaptık. Ve şimdi 3-3,5 yıl içerisinde inşallah Türkiye'den Kuzey Kıbrıs'a yılda 75 milyon metreküp suyun getirileceği deniz altından isale hattını kuracağız. Bunun çalışmalarını yapıyoruz. Egemenlik hakları üzerinde birilerine tasarruf zemini hazırlamak isteyenler bu adımları, bu yatırımları yapar mı? Bu egemenliği şahsı manevisinde oluşturmuş olan bir milletin karakterinin gereğidir. Biz bu adımları bunun için atıyoruz. Ve bizler şunu sadece Kuzey Kıbrıs'ta yaşayan kardeşlerimiz değil, dünya bilmelidir. Şehit kanlarıyla alınmış olan bu topraklar üzerinde kalkıp da birilerine asla hak etmedikleri bir imkanı teslim edemeyiz. Böyle bir hakkımız yok. Buranın gerçek sahipleri şu anda toprağın altında. Ve toprağın altında bizler o emaneti aldık ve bu emanete şu anda sahip çıkmanın gayreti içerisindeyiz. Ama unutmayınız. Şu anda ana vatan olarak bizler, yavru vatan olarak sizler el ele bir şeyin mücadelesini veriyoruz. Nedir o mücadele? O mücadele değerli kardeşlerim, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni hala dünyada devlet olarak tanıtma mücadelesi. Şu anda Annan planında Kıbrıs Türk Devleti olarak ifadesini bulan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, hamdolsun atılan adımlar neticesinde buyurun İslam Konferansı Örgütü'ne daha önce bir cemaat olarak, bir topluluk olarak katılırken şimdi gözlemci üye sıfatıyla Kıbrıs Türk Devleti olarak katılıyor. Bu durup dururken olmadı. Çeşitli mücadelelerin sonunda oldu. Bunun gerisi de gelecek. Az önce Başbakan Yardımcımız da ifade etti. Bakın şu kısa süre içerisinde 7 ülkede temsilcilikler açıldı. Bunların sayısı her geçen gün artıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız başta Amerika olmak üzere değişik ülkelerde sürekli resmi davetler almak üzere oralarda görüşmeler yapıyor. Hele hele Pakistan Cumhurbaşkanı tarafından resmi davetli olarak Pakistan'a davet edilmiş olması ve orada yapılan törenin bir Cumhurbaşkanına yapılan resmi tören olduğunu kayıtlara lütfen düşününüz.
Bunlar sıradan olaylar değil. Bunlar egemenlik haklarının yavaş yavaş elde edilmeye başlandığı bir siyasi mücadelenin adıdır. Ve çok açık net söylüyorum. Bakın şu anda yüksek öğrenimde Kuzey Kıbrıs'ta 42-43 bin öğrenci var. Ve kısa zamanda 5 yılda hamdolsun burayı yakaladık. Şimdi hedef bunu süratle 60 bine ulaştırmak. Olacak mı bu? Olacak. Ve bu konuda zemin müsait. Yeter ki burada okullarımız altyapısı itibariyle bu donanıma sahip olsun, üst yapısı itibariyle sahip olsun ve dünyanın değişik yerlerinden öğrenciler buraya geleceği gibi her gittiğimiz yerde bunu anlatıyoruz, söylüyoruz. Türkiye'den de yine buraya yoğun bir şekilde öğrenci akımı artarak devam edecektir. Hiç bundan endişeniz olmasın. Ve öğrencilerimizle bu bağlar çok daha güçlü hale gelecektir. Bu dayanışma çok daha güçlü hale gelecektir. Fakat biz birbirimize inanacağız, biz birbirimize güveneceğiz ve dayanışma içerisinde de geleceğe yürüyeceğiz. Tabii 2008-2009 akademik yılında burada artık öğrencilerin alınmış olması olacağı bizi ayrıca sevindirmiştir. Bundan dolayı ben şimdiden hayırlı olsun diyorum. Gelecek öğrencilerimize başarılar diliyorum. Öğretim üyelerimize ayrıca başarılar diliyorum. Ve tabii Kuzey Kıbrıs, inanıyorum ki çok kısa bir zaman içerisinde aradaki mesafeyi kapattı, kapatıyor ve kapatacak. Ve bununla da örnek bir inşallah ülke haline gelecektir. Benim tek arzum, tek dileğim şudur. Ne olur birbirimizi siyasetin acımasız diliyle yıpratmayalım. Hele hele böyle milli günlerimizde manevi değerlerin en üst düzeyde inanıyorum ki yer bulması gereken günlerimizde birbirimizi yıpratma gayreti içerisine girmeyelim. Tam aksine dayanışmanın, birbiriyle el ele vermenin günleri olan bu günlerle geleceğe çok daha özgüven içerisinde bakalım diyorum. Tekrar Gerek kurucu rektörümüze, gerek rektörümüze, yönetimde bulunan tüm arkadaşlarımıza, tüm hocalarımıza ben gayretleri sebebiyle teşekkür ediyorum. Tıp Fakültesi'nin Kuzey Kıbrıs'ımız için yeni bir ufuk oluşturmasını diliyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Başbakanım.
Şöyle rektörlerimizi öne alın. Hocam lütfen, lütfen. Gözüküyor onun için. Elini uzatsın. Şeyimiz var mı? Mikrofon, telsiz mikrofon filan. Saygıdeğer konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, Yakın Doğu Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin açılış kordelasını gördüğünüz gibi böyle manen dayanışma içerisinde zengin bir heyetle sizleri temsilen kesiyoruz. Kuzey Kıbrıs'ımıza hayırlı olsun. Öğrencilerimize ilimde, fazilette bir bereket kaynağı olsun. Hastalarımıza da inşallah bir şifa kaynağı olsun diyorum. Bu duygularla kordeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.